Herkese merhaba. Bugün sizlere iyi huylu prostat büyümesinde yapılan bir ameliyat tekniği olan turp prostatektomiden bahsedeceğim. İyi huylu prostat büyümesinde biz ilk başta hastaları ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama idrar kesesinin yani mesanenin çalışmasının bozulduğu, mesane taşının geliştiği ya da ilaçlara rağmen kanaması devam eden hastalarda biz ameliyatı öneriyoruz. Bugün günümüzde turp prostatektomi ameliyatı iyi huylu prostat büyümesi için altın standart tedavi. Bu videoda sizlere bir animasyonla turp prostatektomi ameliyatı nasıl yapılır onu anlatacağım. Turp prostatektomi ameliyatı endoskopik bir ameliyat. Yani vücutta kesi olmuyor. İlk başta işeme kanalından girerek mesaneye ulaşıyoruz. Ve mesanede herhangi bir patoloji var mı yok mu bunu değerlendiriyoruz. Ki bu patolojiler neler olabilir? İdrar kesesi taşları ya da idrar kesesi tümörleri olabilir. Ayrıca prostatın büyüklüğünü de değerlendiriyoruz. Daha sonra ise prostat dokusunu kesmeye başlıyoruz. İlk başta prostat dokusunu altı yönünden kesmeye başlıyoruz. Burada kestiğimiz zaman prostat dokularından küçük kanamalar gelebilir. Yine koter ile bu prostat dokularından gelen kanamayı da durdurabiliriz. Daha sonra altı yönündeki prostat dokularını bitirdikten sonra prostatın bir kısmı açıldığından dolayı işeme kanalının daha rahat olduğunu burada görebiliyoruz. Daha sonra ise her iki taraftaki lobları da yine koter yardımıyla endoskopik olarak kesiyoruz. Burada kesilen dokular mesane içine düşüyor. Daha sonra ise bunları biz evakatör dediğimiz özel bir cihazla dışarı çıkarıyoruz. Burada en sonunda kestiğimiz dokuları ve işeme kanalının açıklığını gözlemliyoruz. Eğer eksik olarak kestiğimizi düşündüğümüz alanlar varsa tekrar bu dokuları kesmeye devam ediyoruz. En son ameliyat bittiği zaman tekrar mesane içinde herhangi bir parça olup olmadığını kontrol ediyoruz. Prostattan gelen herhangi bir kanama olup olmadığını kontrol ediyoruz ve ameliyatı sonda takarak sonlandırıyoruz. Doğru endikasyonlarda turp prostatektomi ameliyatı hem hastanın işeme ile ilgili semptomlarını oldukça iyi bir şekilde iyileştirmekte hem de hastanın mesanesiyle yani idrar kesesiyle ilgili fonksiyonları korumaktadır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.